Tell me what you know about a motherfucker at the bottom with a gold grill gleaming. Make.
Yeni bir farmla yine buradayız. Bugün Runic Golem döneceğiz. Art Sword'umuzu da aldık artı 6. Yani bu farmda bize yardımcı olur diye düşünüyorum. O çar artık fullendi. Yani 8 set, 8 takı Art Sword. Bundan sonra buna biraz daha yatırım yapacağız. Swiftness set, bir tane Heartseeker artı 7 falan. Bakalım slota bir girelim. 2 tane drop alsak 5 saatte bizim için kafi. Şimdi bir Malis'le deneyeceğiz. Olmadı 15 dakikada bir buff DB değişip öyle yapacağız. Şöyle. Çok vuruyor ya. Çok vuruyor değil, çok hızlı vuruyor yani. Hani atak speed'i de var mobun. Tamam, güzel kesiyoruz. DB'ye dönmeye gerek yok gibi. Yani gerek olursa da döneriz. İlk drop'umuzu aldık. Şöyle Warrior Elite. Donluk. Güzel. Yani hiç yoktan iyidir. Devam. İlk saatimizi tamamladık. Yani pek drop var gibi değil. RPR de çok fazla geliyor. Yani farmın yarısı yürüyerek geçti. Şöyle bir tane keselim. Gene nasıl kestiğimize bakalım. Çok fazla EP pot harcıyoruz. Muhtemelen yani yan droplar falan hepsi şeye gidecek, pota. Ya bir tane Art Sword atarsa o kar olur diye düşünüyorum. Güzel kesiyoruz aslında ama işte RPR çok sıkıntı. Priest Elite Pants geldi bir de. Yani para etmiyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle burada bir Warrior Elite diyelim. 700K para vardı. Şu anda 1300 var. Yani 500-600K falan bir para geldi. Pota en son bakarım. Devam. İkinci saat atar umarım. Drop. Bir drop daha aldık. Şöyle hemen göstereyim. Rogue Elite. Donluk. Çok iyi gidiyor diyemem farm. Yani neredeyse bir buçuk saat oldu. Adam gibi bir tane drop yok. Bu çıkanlar pot parasını karşılıyor en azından ama yani bir Art Sword atsa fena olmaz. Ya da Vixen. Devam. Şöyle bir şey düştü ama şöyle göstereyim altta da. Tom Rune slot açmaya yarıyor. Herhalde ileride iyi para eder diye düşünüyorum ben. Güzel. Devam. İkinci saatinde sonuna geldik. Bir 15 dakika nargile yaptığım için 15 dakika ekledim. Bu saatte sadece bir tane Rogue Elite var. Başka bir drop'umuz yok. Şöyle 10 10 yazalım. Yani 3. saat ya 5 saatte bir tane bile Art Sword atsa kafi yani, sıkıntı yok. Ama atacak mı bilmiyorum. Devam. 3. saate. Şöyle slota KS geldi. Yani 3 kişiler, bunlardan alamayız diye düşünüyorum ama. Evet, alamıyoruz. Zaten drop atmıyor. Bir de KS geldi. Arkadaşa da söyledim video falan çekiyoruz diye ama tabii bırakması da gerekmiyor. Yani bırakırız herhalde bu slotu. Başka slota geçeriz diye düşünüyorum. Gene Runic Golem bakarız ama bu arkadaşlar gidecek gibi durmuyor. Devam. Agart 1'e geçtik. Başka bir slota geldik. Burada arkadaşlar dönüyor ama tek kişi. Yani yapacak bir şey yok. KS atacağız. Slot yok. Yani ikimiz dönebilirsek biz 3 kesiyoruz. Zaten o en fazla 2 kesiyor. Böyle devam edeceğiz. Bakalım. Burada da tutunamazsak artık başka bir şey yaparız. CZ falan geçeriz. Yine KS geldi. 3 saati tamamladık. Runic Golem'i artık bırakıyoruz ya. Slot yok. Hep KS. 5 kişi dönüyorlar burada. Yani 5 kişiden de slot çok zor yani. 2 kişi olsalar KS'leşirdik ama yok, alamıyoruz. Runic'i burada bitirelim. Zaten atmadı hiçbir şey. 3. saat hiçbir şey atmadı. 0. 2. saat şunu almıştık. Bunu unuttuk söylemeyi. Başka bir farm slotu bakayım ben. Artık. Devam. İlk drop'umuzu aldık. Bluewing attı. Yani buranın bluewing drop olduğunu bilmiyordum harbiden. Şöyle altta da gözüküyor. Devam. Biz takı bekliyorduk ama böyle de olur yani. Atsın da. Yeter ki atsın. Yani ne atarsa atsın. Şu an pot paralarımız çıktı. Kaç dakika olmuş? Şöyle bak bakalım. 20 geçeymiş. Yani 20 dakika daha var bir saatin tamamlanmasına. Güzel. Bir de Narun Stone aldık ama çok para eden bir şey değil o. İlk saat bitmiş. Bir 5 dakikada geçmiş. Bir buff tazeledik. Drop yok. Tek drop bunlar.
Devam. Bir saat daha buradayız. Evet, takımızı aldık. Yani iyi kötü 10 M eder herhalde, öyle düşünüyorum. En azından bir şey aldık yani. Güzel. Devam. Hiç yoktan iyidir. Farmı bıraktık. Zaten bitiyordu yani. Bir 5 dakika 10 dakika falan erken bıraktık. Takımızı aldık ama takı 5-6 M falan ediyor. Yani bugün farm iyi geçmedi. Bir party dungeon girelim. Bakalım belki buradan alırız bir şeyler. Party dungeon'dan çıktık. Drop yok. Biraz ara vereceğim. 1-2 saat bir yemek falan yiyeceğim. Sonra normal dungeon'lara girer. Artık bilmiyorum. Bir daha farm atarız herhalde. Çünkü çok kötü yani. Bununla kapatmak istemiyorum bu. Bakalım biraz ara verelim. Biraz dinlendim. Yemeğe kadar şu dungeon'ları aradan çıkartalım. Sonra bir yemek yiyip farm slotu bakmayı düşünüyorum. Bir iki saat daha en azından. Günü kurtarmak amaçlı. İlk boss'umuz şöyle düşüyor. Güzel. Çok güzel. En azından bir drop aldık yani. İyi kötü bugünü kurtarıyor. Güzel. İkinci dungeon'a geçelim. Şöyle boss'u keserken de bir konuşalım. Bu aralar diyetteyim. Kafam hiç çalışmıyor. Biz daha demin Tabarayı saldık. Şu itemi aldık yani boss'tan. 3 saat Runic Golem döndük. Bir tane şundan atmadı. <laughs> Ama boss'tan attı. Yani direkt şaka yaptı yani dungeon bize. Bundan da bir şey atmadı. Ne diyeyim, komik yani. Şunu dungeon'dan atıp Runic Golem'den atmaması 3 saat. İlginç. Ben bir yemeğe geçeyim. Ondan sonra artık 1-2 saat bir yerde farm atmamız lazım. Hani en azından bir 50 M falan ulaştırsak bugünü çok iyi olur. Geldik yine Runic Golem'e. Bugünkü şanssızlığımızı artık yani bir iki dropla bitirelim diye. Şöyle başlayalım. Burada bir 2 saat durmayı planlıyoruz şu anda. Saat 19.10. Şöyle 19.10. İnşallah artık drop atar yani. Hani atması gerekiyor. Bu arada bunun piyasası düşmüş. Hani 20M'den gidiyordu ama şu an herhalde 15M'den falan anca satacağız. Hayırlısı. Bir saat bitti. Hatta geçmiş bir saati. Ve hiç drop yok.
Bizim bu karın tokluğuna farmımız ne zaman bitecek acaba ya? Ya dün şansa mı acaba aldık biz drop? Anlamıyorum. Ha, KS de geldi. Öyle drop yok artık. Bir saat daha kasarız herhalde. Slotu bunlardan alabilirsek. Yani bu böyle olacak gibi değil. Bu videoyu bugün burada bitirelim. Şöyle baktığımda elimde bir kayda değer drop. Bu var. Bu da herhalde 15'en falan yapar. Yani bugün pot parasını çıkardık. Biraz karın tokluğuna farm yaptık. Bir tane de Narun Stone var. Ha, güzel. Bundan da bir şey atmadı. Zaten para da etmiyordu. O slottan drop alacağız. Ha bugün alacağız, ha yarın alacağız. Yani bir dahaki 5 saatte mutlaka drop alacağımıza inanıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Tell me what you know about a motherfucker out the bottom with a gold grill gleaming, make.